Belediye başkanının evini bastılar, linç edip diri diri yaktılar. Guatemala'nın Constancion kasabasında 3 ay önce belediye başkanlığı seçimleri yapıldı. Lorenzo Sekek ve Basilio Huracan'ın yarıştığı seçimden Huracan galip geldi. Belediye başkanı olan Huracan'ın rakibi Sekek'e yakın zamanda suikast girişiminde bulunuldu. Olaydan 4 kişiyle birlikte yaralı kurtulan Sekek'in çocuğu ve yeğeni hayatını kaybetti. Halksa suikast girişiminden şu anki belediye başkanını sorumlu tuttu ve Huracan'ın cezasını kendileri kesmeye karar verdi.
Lamentablemente ya hay dos muertos.
Öfkeli kalabalık Huracan'ın evini bastı. Belediye başkanını darp etti. Grup ardından Huracan'ın evini ateşe verdi. Öfkeli kişiler ardından başkanı sokaklarda sürükleyip linç ettikten sonra Huracan'ı diri diri yaktı. Yüzlerce kişi aynı zamanda çevredeki araçları ve altı evi daha ateşe verdi. Guatemala dünyaya şiddetin en yaygın olduğu ülkelerden biri olarak biliniyor. Huracan'ın cezasını kendileri kesmeye karar verdi.
Lamentablemente ya hay dos muertos.
Öfkeli kalabalık Huracan'ın evini bastı. Belediye başkanını darp etti. Guatemala'nın Constancion kasabasında 3 ay önce belediye başkanlığı seçimleri yapıldı. Lorenzo Sekek ve Basilio Huracan'ın yarışta birlikte yaralı kurtulan Sekek'in çocuğu ve yeğeni hayatını kaybetti. Halksa suikast girişiminden şu anki belediye başkanını sorumlu tuttu ve seçimden Huracan galip geldi. Belediye başkanı olan Huracan'ın rakibi Sekek'e yakın zamanda suikast girişiminde bulunuldu. Olaydan 4 kişiyle belediye başkanının evini bastılar, linç edip diri diri yaktılar.